Doğa seni dayın aradı.
Hangi dayım lan?
İstanbul'dayım.
Üzerine ne var? Jartiyer mi? Kırmızı mı?
Jartiyer mi? Var mı?
Çıplak mı? Aa sen saçını hep fönle mi yapıyordun?
Evet abi.
Ha, o yüzden bok gibi. Saat 8 olsun oturacağım. 9 olsun oturacağım. 10, 10, 12, 1. Normal zamanda.
Abi ne haber?
Vize zamanında. Ay yerim şekerpare notları neredeymiş?
Beyefendi ne alırdınız?
Sen bana bir moka, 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 çiko, mokoko ver.
Allah'ını seviyorsan çay getir. Allah'ını seviyorsan. Meriç çabuk hazırlan, kızlar bekliyor.
Abi bavullar karışmış olabilir mi?
Yok be oğlum, hazırım ben.
Oo Doğa abi gelsene ya.
Abi gelsene ya.
Dur geliyorum. Haydi bismillah. Serkan bunu unutma.
Senin de kapının arkasında montun var.
Boxer'ım o benim. Kimseyi tanımadım ben. Kardeş bismillahirrahmanirrahim ya. Oğlum İstanbul'dan Manuçak'a geliyormuşlar, gidelim mi?
Manuşka mı? Gidelim lan, ben çok seviyorum onu.
Ben tek giderim, Allah belanı vermesin ya. Bir zamanlar fakir ama gururlu bir genç vardı, hatırlat.
Almayacaksanız meşgul etmeyin lütfen.
Ben... Dünyalar abi. Mersin'e doğru yoldayız. Yarın saat 13'te Mersin Üniversitesi'nde söyleşideyiz.
Ben de varım. Oğlum bunlar gelip ne konuşuyor üniversitede ya?
Ne bileyim ya.
Neyse kimse de gelmedi zaten.
Memur bey çok şekersiniz. Yerim sizi ham. Polis mi olmuş o? Polis mi? En sevmediğim şey şoförün yanında uyumak. Adamla konuşacaksın ki yola baksın.
Kalk kalk geldik.
Doğa. Yalnızlık diyorum abi. Zor değil mi?
Aynen abi.
Şaka şaka.
Serkan şunu açar mısın ya?
Ya aşkım yemin ediyorum ki biz bizeyiz ya. Başka hiç kimse yok ya.